Arkadaşlar ne yapıyorsunuz lan? Bugün yeni bir Stumble Guys videosuyla daha karşınızdayım. Yani bayağı geç girdim ve video gelmedi size bugün. Çünkü ben mal olduğum için videoyu çekmemişim. Evet, unuttum. Şimdi geldim, çekiyorum. Hadi bakalım. Bak çarkımdan bana bir şey ver, yoksa vermezsen anan yani. Öyle diyeyim ben sana. Hadi bakalım, inşallah güzel bir şey verirsin. Yani vermezsen canın sağ olsun ama Allah'ın adını aldım yani. Verirsen adamsındır. Ah be, ah be, var ya bir anlık kalbim durdu ha.
Her köşede bolluk arayanlara Domino's'tan dört köşe pizza pizzetta kaçırılmayacak fiyata.
Hadi. Ben fazla mı açmışım sesi? Böyle iyi.
Domino's bol lezzetiyle tam cebine göre. Hemen Domino's app'i indir.
Ee, sokayım seni. Arkadaşlar hadi bakalım şimdi. Ya. Bak bakmıyorum. Bakmıyorum. Ananı. Tamam. Bir dakika, ben kaç elmas daha gez? Aa, iki elmas bana lazım. İki elmas. Ya düz reklam. Ağzına sıçtım. Ağzına sıçtım. Hadi. Amına kılina. Ee kanka galiba şimdi verecek. Senin vereceğin reklama sokayım. Hı. Hadi bak bir şeyler ver ya. Ver Allah'ını. Ah. Aa geldi, verdi. Çok güzel. Şimdi gel. Aa sekiz dakika var. Bir tane daha çevireceğiz. Şimdi gel aslan. Ya bu da illaki bence verir bir şey yani. Sıradan verse yani onun anasını. Tamam. Oo Nadir amca ne haber? İyi, bayağı iyi. Tamam, bununla sekiz dakika bekleriz amına. Şimdi bir tur böyle bununla başlayalım ya. Ondan sonra yeni çıkardığımız amcayı bir deneriz. Ondan sonra güzel bir çark daha çeviririz. Böyle videomuz ilerler. Ee, hadi bak bir kostüm daha verdi. Bana da başlık çıksın ya. Hadi lütfen. Ben çark çevirmiyorum ama kime şey yapıyorum ben? Çark çevirdiğim zaman yapmam gerekir bunu. Kesin bir şey vermeyecek eminim. Hadi. Kesin sucuzu atacak. Au. Sıçtık. Oğlum ben bu ortayı gram yapamıyorum ha. Hele şu ilk baş kısmını. Ay vurma bana, vurma bana, bak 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 vurma. Bana ne bana ne, vuramazsın. Orospularla atlamazsın sen. Aa, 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 aa. Şimdi gelin. Oy uçtuk. Ananı. Hu.
Çok güzel bir dünya bu. Heh. Boş ver Keloğlan. Al bakalım bu Stumble Guys senin neşeni yerine getirir belki. Eh, Stumble Guys mı? Nerede? Burada işte. Alsana. Ama Bilgecan de burada Stumble Guys yok ki. Burada işte. Alsana. Bilgecan dede alsana. Hadi şimdi Balıkesir bandırma söyleyelim. Balıkesir bandırma, boşver gitsin aldırma. Kaçan balık büyük olur. Kaçamayan ızgara. Tamam. Arkadaşlar şimdi uçuyoruz. Oo, bayağı iyi zaten Temple Run. Temple Run kısmını hiç sevmiyorum. otuz güne fiyatının ne diyorsun amına? otuz gününe şimdi sıçacağım ha. Bir ay etmiyorum oğlum. Bir ayda direkt de Allah Allah. Ne oraya otuz gün yazıyorsun mal. otuz bir çekerdi yani. Anladın? Yarra. Yara bandı. Ananı. Onlar da zaten hep hep hep. Bir şey diyeyim mi? Ben bu arada galiba ilk defa kazanıyorum ha. Ay bu da yeni patik aldım. Üstünde köpekler var. Oy senin, benim adım Maviş, benim adım Tommy. İkisi de öldü. Tommy'yi bu arada hiç kimse bilmiyor galiba. Tommy ölen bir kedim. Canım benim. Zaten Maviş'i bilenler bilir. Anasını ben Maviş sayesinde ünlü oldum oğlum. Onu onunla attığım video çok izlendi. Onun sayesinde bayağı tanınmaya başladım lan. Ah Maviş, ah niye bizi bıraktın be oğlum. Ama onun yerine yakışıklı var. En azından biricik diyor orada. Maloş arkadaşlar yakışıklı da. Hadi bak bunu geçersem çok iyi olur. Yani ona bakarsan direkt birinci olsam çok iyi olur. Ama ama şu an burada geçmek. Yani ben hızlanamadım ya. Bu onun bunun çocukları önden gitti. Tamam neyse boşver boşver. Biz burada hız yapalım. Onlar ona yarrak gibi takılsın. Hadi ben uçar. Ananı. Babanı. Çık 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 çık. Birden inme kafama, kafana ananı. Kafana ananı götünü bacını he. Oğlum ben niye hep yüzüyorum ya? Yeter, yüzmek istemiyorum. Hem de boklu sularda hele hiç. Normal suda yüzsem yine tamam. Lavlı ve boklu sularda yüzmek istemiyorum. Ya bu su kısmı çok kötü ya. Yani zor değil de sevmiyorum. Aman ha, bana da bir şey beğendirilmez ha valla. Bir yarrak. Yarram. Bir yarrak beğenmiyorum. Çık amına. Bunların hepsinin adı orospu arkadaşlar. Bilenler bilir. Nereden biliriz amına koyayım? Ya ben adını orospu koydum. Siz de koyduysanız koyun veya koymayın. Bana ne ya? Ben koydum işte ona bir şey. Oğlum ben ne kadar saçmaladım lan. Yandan burada PES oynuyorum. PES. Buraya G T A beş alacağım ya ben Gamepad'e.
Siktir git. Gol yedik amına. Ben Liverpool'u aldım. O Fenerbahçe'yi almış. iki sıfır iki bir yendi adam beni. iki sıfır ne ya? Aga bak bu haritayı da seviyorum. Ama bak bir tane var, onu o gelirse ve ilk başta direkt takarsan direkt yara. O bu ne amına? Kafası ne kadar büyük lan bunun. Kesin o kazanacak ha, ya da bu yanındaki uçan or ya da şu şey kazanacak. Şövalye. O da güzele benziyor. Geç Ali Emir de var, o çok da nadir değil. Belki çocuk nerede şey çıkar amına. Bu arada uzay var ya, bir kostüm çıkarmış ananı yani, size göstereceğim onu. Ee, Legendary mi? Mitik mi ne öyle bir kostüm. Galiba mitik. Aha. Bekle. Bekle Ali. Ali Emirko. Bekle. Ali Emir oyuna girdi lan, çok iyi. Keşke gizleme olsa ya. Ali Emir beni izler, en azından sıkılmaz çocuk. Yarım saat beni bekliyor o. Ananı götünü. Oha ne biçim kırıldı lan. Ben şuraya atlıyorum abi. Aa ben neden buz oldum? Ben de diyorum benim tipim niye buz oldu? Amına koyayım ha. Oğlum benim yaptıklarım niye şey olmuyor? Bak yavaş. Yavaş çok iyi. Oba oba oba. Eee kalk. Sıyırır ananı yeriz. Abi bunda ben kaldım. Oo. Gidiyorduk lan. Yalnız ben buraları hiç gelmedim. Ananı götten yedik. Oh, kazandım. Yes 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 yes. Bo baby. Bip bip bok gibi. Da! Lan bir amına. Amına kalina. Ne oldu lan? Çık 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 çık. Bir oyunda iki yarra ulaş. Çok iyi. Bekle Ali Emir iki, ta iki taş ya neyse. Şimdi buradan ananı arkadaşların amına. Oh götümü oynatıyorum, çok güzel geliyor ha. Oh oh oh. Amına koyayım. Tamam. Bekle bekle bekle. Siyahi. Geldim. Kullandım mı ben onu? Galiba kullanmadım. Neyse siktir. Ha kullanmışım. Anam bu tip ne? Arkadaşlar size biraz uzayın kostümünü göstereceğim. Var ya yani çok daş taşlı bir kostüm. Neyse amına. Hadi şöyle güzel bir harita ver. Senin amın. Ali Emir yine şövalyeyle mi oynuyor? Belki de şov yapmak içindir ha. Bir kostüm almıştır. Evet bir tane Japon Çinlini bir şey almış.
Abi şu Mekabo gibi olan kostüm ne kadar iyi ya. Bana kaç kere az son çıkıyordu. Bu videoda da öyle oldu. Aga ben bu amcayı çok sevdim ha. Sırtında bir şey taşıyor ya. Sırtında bir şey taşıması bu arada gerçekten sevmeyecektim. Çünkü yani tipi çok da iyi değil. Şapkası iyi bir de. Şapkası taş taşlı bir şeymiş. Ne taş taş amına. Götünde bir kıvılcım gibi bir şey var şeyin. Şapkanın götü aynen amına. Yetişir miyiz? Yetişemeyiz. O zaman biz de böyle yetişiriz. Oo. Ben burada geçiyorum ya ama sevmiyorum. Şu arkamdan zız yazısının çıkmasına birazcık gıcık oluyorum. Götüm parlasa daha iyiydi ama bunun gibi böyle çok parlasın. Çok parlasın abi götüm. Götümün parlamasını istiyorum. Aga ben bunları istiyor ya, senin amına koyuyor ya. Sen ne burada bekliyorsun amına koyduğum? Daşa. Ali Emir nerede? Ali Emir. Geçti. Geçti. Şu şeyi izleyeceğim ben, oradaki karga mıdır? Nedir am? Tamam. Esme kabuğu istiyorum. Dün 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 dün. Ali Emir yine orada uyuyor amına. Ya bu aslan kazanacak ya bu yeşilli kazanacak ya da Ali Emir veya ben kazanacağım kesin. Son tura kalırsa kimin kazandığını bakacağım burada. Ya da bakmam çünkü Ali Emir beklemeyebilir çünkü taş. Üf, ben bunu da şu son kısımdan bir önceki kısmı hiç yapamıyorum. Hatta son kısmı da yapamam şu sarı şeyler yüzünden. Beni zıplatıyor. Tam, tam gideceğim var ya, zıplatıyor. Amca hadi amca, sen zaten bayağı giyinmişsin, kaymazsın herhalde. Ama bot niye giymedin? Mal çıplak ayak yürüyor. Drift atıyor Tofaş gibi ama to Tofaş bu kadar drift atmıyor lan. Aha. Geldi şimdi benim yer. Heh. Tamam burayı geçtik. Hadi bak buraya da tek tek geçersek müküs. Yes, çok iyi. Yes sir baby. Ali Emir. Gadaş rekoru. <laughs> Ali Emir göremedi. Ali Emir öldü. Ali Emir hayır. Hayır. Ali Emir. Ali Emir. Aha. Yalnız ben bunu kazanabilirim. Ben bunda çok iyiyim. Sadece beni ittirmesinler yeter.
Amına. Benimkine bak, takla atıyor amına. Başka neydi? Üçgenler yaraydı, yuvarlaklar yaraydı. Aman aklına. Kare verirsen ananı yani. Üçgen şimdi kare verecek ya da ışını verecek şunu. Soldakini. Oğlum ben bunu kazanabilirim ha. Ama zorlaştı. İttirme kafanı. Aha. Hayır, görmedim aslana bakayım derken ya. Elim acıdı ananı ya. Bak şimdi size uzayın taş taşlı şeyini göstereceğim. Arkadaşlar. Abi uzay yükseğe baksana. Of, Zeus çıkarmış amına. Hadi bekle iki dakika. Evet arkadaşlar. Bugün bir, bugün hep beraber birbirimizi sik. Bu arada bugün bir shorts yayınlayacağım. Belki de şu an yayınladım. Belki de sonra göreceksiniz. Bilmiyorum. Çok güzel bir shorts olacak. Çok yüksek ihtimalle. Olmazsa da benim götümü çeksinler. Tamam mı? Ben ne diyorum amına? Aç kapı aç kapı yapacağım. Dürürüt. Dürürürürü. E. Aha. Al Emir bekle. Bekle bekle bekle. Ananı. Ananı sikmeyeni siksinler. Aman ako. Oo, hadi Ali Emir başladı bu arada net. Göt tam. Bir dakika amına kodumun reklamı. Reklamı. Yarım saattir bekliyorum amına kodumun reklamı. Yalnız reklamı dikkat edin. Ya hadi. Heh, tam bağırıyordum. Son anda kurtardın. Ama şimdi ananı sik. Bak bu sefer kurtaramadı. Çünkü ananı sik. Bakmıyorum. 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 Bakmıyorum.
Ya, ya bu ne amına? Çek yarra.
Her köşede bolluk arayanlara Domino's'tan dört köşe pizza pizzetta.
Ay ay.
Kaçırılmayacak fiyata.
altmış bak gireceğim bakacağım şimdi çok pahalı olacak ha.
Domino's bol lezzetiyle tam cebine göre.
altmış tane pizza var amına. Ben bir yıl önce doksan alıyordum mal.
Hemen Domino's app'i indir.
Ya da kazıklandım o zaman bilmiyorum. Aleyhime şimdi ananı. Bir dur çark çeviriyorum ya. Aha. Oy ninja yarra. Çok iyi be. Ben bunu video sonunda çeviririz. Ninja yarra verdi. İyiymiş. Bu ne amına? Hadi çabuk şu daştaşlı amcayı ver. Daştaşlı amca. Daştaşlı amca nerede? Amca, ha, amca senin amına. Ya ananı görevine sokayım. Normal oyun. Ali Emir, Ali Emir, Ali Emir, May Ali Emir. Tümüne davet at. Gel. Ali Emir var ya şimdi oyuna girdiysen ananı. Neyse oyunda davet gidiyor. Ya amına ya. Aman bana ne. Götünü sik. Hadi bakalım bak şimdi verir işte bekle. Bekle şimdi Ali Emir. Zaten vermişti neyse. Ha tamam artık bok verir bana. Belki de verir ha, bazen veriyor. Bazen veriyor ama yok vermedi. O zaman gel şimdi bakalım Ali Emir. Evet arkadaşlar Ali Emir de geldi, şimdi başlayalım. Ninja şeyiyle en son oynuyorum. Şeyiyle amina. Sen hemen sonra bir tur daha oynayayım sonra siktir olup giderim. Çünkü canım öyle istiyor. Birinci olup birinci olup yeni kostümler çıkardım. Stumble Guys başlığın adı. Yar. Ya üf, şu ortayı verme ya. Ali Emir bu ortada bazen yani ya şu ana kadar geçtiğimi bilmiyorum ama videoda hiç geçmedi galiba. Amına kılina amına. Ali Emir, <laughs> Ali Emir ne yapıyor lan? Mal. Ben Ali Emir'e niye mal dedim şimdi? Ha mallık yapıyor. Of az kalsın oturuyordum. Ben gayim ha. Ay! İlk defa oradan götten yedim ha. İlk defa. Amına kılina. Ali Emir önümde mi? Senin ananı var ya su gibi. Su gibi ananı senin. Su gibi anan yani o tövbe estağfurullah o anlamda değil. Tövbe station ya. Bizim kızlar böyle sınıfta. Tövbe station. Ananı. Oo ananın ama ha. Amına bir dur.
Oy. Lan anana babana. Senin amını götünü sik. Ananı amını sik. Diğerlerimi de geçemedi. Amına. Orospu çocuğu. Ben önce kim geçtiyse var ya, onun götünü, yüzünü, anasını, bacısını, babasını sik. Daşlar, da, şu daşlaşlı şeyleri de alalım hemen. Al abi, al abi, al abi, amına koyayım. Amına koyayım, al. Al amına, yarım saat alma efekti koymuşlar. Bunu yapsanız da daha güzel bir oyun yapsınız ya ordular. Şimdi özleştirelim bakalım. Şuradan nerede? Aha, destansı en iyi kostümlerimizden biri oldu o. Yeşil daşa. Neyse. Şuradan normal oyun deyip Ali Emir'e hemen davetimizi yollayalım. Hadi Ali Emir, oh, iyi tekte geldi adamsın. Şimdi son elimizde oynuyoruz. Sonra siktir olup gidiyoruz. Hadi bakalım. İnşallah çok uzun sürmez. Çünkü video yirmi yirmi beş dakika olsun istemiyorum. İstemiyorum ama yirminin üstünde olacağı net bence. otuz saniyede zaten bir maç bitmiyor. O yüzden yani oyundan atmazsa veya bir siklik yapmazsa oyunda atarsan da yine geri girerim. Ama sen sana bir güzel girerim, o anlamda değil. Hatta o anlamda evet, sana bir güzel bir girerim ama. Bak kaybetmeyeceğim bir harita ver de uzun olsun. İyi tamam. Yani uzun olsun değil de otuz kırk dakika, yirmi beş dakika da değil işte, yirmi, yirmi bir, yirmi iki dakika öyle. yirmi beş yirmi dört üstü olunca biraz aşağım neyse. Ali mi nereye gidiyor? Suya yürüdü adam ya. Aga bir şey diyeyim mi? Benim en sevdiğim kostümlerden biri bu kostüm oldu. Ama şu yeşil ten yap- yakıştıramadım. Ama böyle güzel bir zenci yakışırdı. <laughs> Neyse. Amına koyayım. Oy orada nasıl düşme şey yapmadı lan? Yapamadı. Nereye gidiyor ama? Çocuk suya yürüdü ya. Yani o an, oha! O anlamda değil amına ya. Üf, şimdi yorum yazacaklar, linçleyecekler beni amına. Sonra. Ali Emir nerede acaba? E, ya niye hep Edem çıkıyor? Edem'in amına ha. Ali Emir orada yüzüyordu. Aa, Ali Emir elendi. Evet. Ya uuu, Ali Emir burada nasıl eğleniyorsun? Bu arada iyi ya. Çok seviyorum, çok seviyorum diyordun. Ne oldu, eğlendin? Oha, bir tane T V'li var. Mecha Bo var. Oy ne yapıyor lan Mecha Bo? O T V'li de güzelmiş. Bir de şu en önde bir arılı var. Karılı var. Bir de o güzelmiş. İyi gari. Aha.
Bunu bence kazanacağım. O dedi. Beni ittireni sikeyim. Sizin amınıza koyayım. Sizin ananızı sikeyim orospu çocukları. Bay bay.